Hey Gıt Gıt. Kendi yolumuzu kendimiz çizeceğiz Gıt Gıt.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, efsane bir oyun oynuyoruz. Bak kendimize kendimiz yol çizeceğiz, görüyor musun? Bence öyle çok çizmeye gerek yok ya.
Hop.
Ben bizim gıt gıdımız buralarda atlar yani böyle.
Vay be, aa onlar düşüyor.
Aa, bunlar yok olacakmış demek ki.
Nereye çiziyor?
Niye ya, yüksele yüksele gideceğiz.
Yukarı yukarı.
<laughs> Canlar no, abi de ne oluyor?
Aa, yeni yol, yol geliyor.
Ne oluyor?
Yol üstünde yol bunlar.
No. Şu an ben anlamadım burayı. Mesela burada da böyle eğim çizebilirsin diyor ama bir süre sonra göstermeyecek diye düşünüyorum. Güzel güzel, mükemmel gidiyoruz canlar.
Tamam, harika. Tamam.
Yani kendi yolumuzu kendimiz çizeceğiz. doksan üç tane parkur varmış. Biz yedisini geçtik. Buraya şöyle bir şey çizer geçerim ben ya.
Oo, kalem aldın.
Kalem aldım, ne işe yarayacak?
Kalemin artık bitmiyor.
Şu an top çiziyor da niye?
Bak bitiyor, çizdiğinde bitiyor. E, ne oldu?
Ben anlamadım. Niye oraya top çizdim? Top çizince geçebildim.
O top acaba duvarı mı yıktı?
Görevimiz top çizmek miydi? Aa, bu beni yakacak mesela, bundan korunmak için diyor. Böyle bir şey çizebilirsin diyor.
Görevimiz tehlike.
Aynen dostum ya. Peki öyle de şöyle gitsek.
Kaleminin ucu bitiyor.
Nasıl? Gerçekten mi?
<laughs> Tabii. Bak çizdikçe kalemin ucu bitti.
Aa, kalem küçülüyor. <laughs> Silgi var.
Bitti, bak nasıl geçeceğiz?
Silince de geri geliyor sana. Bak sildikçe de geri geliyor.
Yalnız silgi de bizim olmamız.
<laughs> Silgide de biz varız değil mi? <laughs>
Silginin üstünde de gıt gıt var.
Güzel dostum, şöyle geçerim bence ya. Şuraya da bir şey yapayım. Ya böyle tamamen çizmeye gerek yok. Kalem boşa harcamayalım. Niye öyle bir şey oldu?
Aa, yandın. O, orada bir şey var.
Ne oluyor? Bence görünmez bir şey var orada.
Yanıyorsun. Olabilir. Yanıyorsun Fuat abi. Aa, kaldın.
Peki şu an buralarda görünmez yerler mi? Şu an ne oluyor? Oyun mu takıldı?
Aynen, biz niye yanıyoruz ya?
Şuradan kalem alacağım.
O yukarıya mı değiyorsun zıplarken? Ne oluyor? Orada bir şey var.
Şu an güzel gittik. Bence kademe kademe gidelim dostum. Tamam bak şu kademeden gidebilirsek gidelim.
Biz neden geçemiyoruz burayı?
Şöyle bir şey yapsak bence bu yol gözükmüyor biliyor musun? Düz çizgi çeksek.
Ya var ya.
Şansa geçtik tamamen.
Neden böyle oluyor?
Güzel. Alttan gitseydim keşke ya. Silip alttan gideceğim canlar. Bence yukarıdan gitmek saçma yani. Bir sürü kalem harcayacağım.
Yani. Az daha atlıyordun ha.
Güzel.
Aşağı atlıyordun.
Yıldızı aldığım zaman kalemim geri uzuyor. Bu güzelmiş. Hop.
Bizden önce kimler kimler nerelere gitmişler.
<laughs> Aa!
Nerelere gitmişler.
Koş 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 koş. Anam! Dur orada.
<laughs> Aynen, hiç aklıma gelmez bize.
Güzel şey, kurtuldum. Aa!
Bu ne?
Oh, sen de orada kal. Sen de orada kal. Güzel.
Mario'nun son bölümü gibi bunlar.
Tamamen şansa geçiyorum. Bence de dostum tamamen şansa geçiyorum. Bence çok eğlenceli yapmışlar.
Sen nereye?
Bu ne?
Tırmanabilecek misin yukarıya?
Tırmanırım da nereye gittiğimi bilmiyorum.
Tutunamıyorsun ki.
Tutunamayan tutunadım. Tutunadım.
Tutunamadın.
Tutunadım.
Çok zor tutundun.
Güzel. Peki kalem mi alacağım ben?
Ee, bu kalemun.
Kalem almak için mi gidiyorum?
Bu kalemun
Hayır. Kalemi de alamadım. Şu an ben ne yapacağım? Nereye gideceğim? Amacım ne?
aşağıya. Öbür tarafa. Hayır. Şimdi ondan dolayı çıkamayacak. Cırt diye siliyor.
Cıcık cıcık diye siliyoruz. Güzel. Buradan buraya mı gideceğim?
Evet. Düşmese miydin?
Valla kalemi alamadım ama geçtim canlar en azından. Ha, bir yerden yazacağım, bir yerden sileceğim diyor.
Nesi mi?
Kalemimiz yetmiyor yoksa.
Allah Allah.
Gördün mü? Yazarken bir yerden de sileceğim böyle dostum.
Oh rahat rahat.
<laughs>
Ya bir de gülücük koymuşlar. Az da ayağının altını siliyordun.
Güzel. Silme <laughs> dostum, merak et.
Çat diye inecektin aşağı.
Bence yeter ya buradan buraya da. Güzel.
E sonrası?
Yıldızı aldığım zaman yenileniyor dostum. Atladım. Koş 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 koş.
Gidecek, kaybolacak, gidiyorsun.
Anam kafama vurma.
Arada kalacaksın.
<laughs> Bence yanlış yaptım.
Hayır.
Dur şöyle bir şey yapıp şöyle yapabilir miyim?
Ne yapıyorsun mesela şu an? Silsen mi acaba kalan kısmı?
Şu an buradan buraya gidip böyle bir şey yapmaya çalışıyorum. Bence geçtim dostum ya. Niye uğra? Ben silgi kullanmayı sevmem. Ne, neydi öyle bir şey vardı.
Al. Yazdım.
Hayatta yanlış yapmayanlar silgi kullanmıyor. Böyle bir şey vardı canlar ya.
Kim dediyse çok böyle.
Hayır şöyleydi söz, hatırladım. Eğer silgin kaleminden önce bitiyorsa hayatta demek ki çok yanlışım var diyordu. Çok da mantıklı.
Allah'ım ergen ergen sözler.
Evet. <laughs> Geçemedik zaten.
<gasps> Devam burada kalmış.
Güzel. Bunlar kalmış.
E, çizemiyoruz çünkü neden? Kalemimizin ucu yok.
Dostum sen ne yapıyorsun ya?
Asıl sen ne yapıyorsun ya?
Abidik. Abidik. Güzel. Şurayı bir sileyim ya. Kalem bir şey.
Aa!
Kendi altımdakini siliyordum Nasrettin Hoca gibi.
Koşsana, gitsene.
Bunun geçmek çok mantıklı değil gibi geldi. Aa, üst tarafta bir yer vardı bence. Bir dakika. Bir şey söyleyeyim mi? Üst tarafta bir yer mi vardı?
Çık.
Bana mı öyle geldi?
Bakalım.
Gizli bir yer var. Nasıl ya?
Yıldız yeri. Kalemin büyüdü.
Aa, çok güzel.
Aa! E gene
Bir ekstra bir checkpoint daha almış olduk. Ne oldu bilmiyorum canlar.
e gene büyüyecekmiş.
Güzel. Bence burada bir engel çıkacak karşımıza. Çıkacak mı? Yo.
No.
Güzel. Çizmeye de gerek kalmadı.
İyi.
Ay, bunlar şöyle tutmam lazım. Aa!
Aa! Kafam.
Kafama düşmeyin. Kafama düşmeyin. <laughs> Canlar oyunun mantığı diyorum eğlenceli ve güzel.
Gidecek misiniz? Siz gidecek misiniz? Üstüne ne yapıyorsun? Tam yerinde kaldın ya.
Bir de ben altta... Nasıl çıktı oradan gördün mü? Sen gider misin?
Ya gitmez o. Niye öyle yapıyorsun ki? Üstlerine çizgi.
Bak şimdi onları sil. Şimdi çiz. Dur dur, aşağıdaki var.
Tam burada, evet. Biri burada, biri şurada. Çizdim çizdim. Kapattım sizi, çıkamazsınız artık. Burada bir tane de.
Bir daha gelecek.
Sanki şurada ya. Bence güzel geçtik canlar. Ay.
Evet. Hadi. Çok kötü yandın.
Oo. Bence ben buradan böyle böyle bir şey kuracağım. Şu arkadakileri sileyim dostum, yoksa gidemem biliyor musun?
Yoksa buradan atlaya zıplaya. Yani kalemin o kadar da uzun değil demek.
Kalemin uzun değilse silgini uzun tutacaksın demişler.
Ay uydurma laflarla. Üf.
<laughs> Abi bir dakika, bu yaylanıyor.
Al.
<laughs>
Güzel geçti.
Bence güzel yapmışlar canlar. Bilmiyorum, ben bayağı eğlendim.
Sen nesin? Devasa bir boşluk mu? Bence bu içine girecek. İçine girmeli zaten. Yoksa
Ucum bitti, ucum bitti, ucum bitti. Ucum bitti. Baksana küçücük kaldı kalemim.
Aa, Allah'tan yer var.
Adamlar baksana yarıya falan gelmişler ya. Bir dakika, ben buradan geçerim ki, geçerim ki, geç. Top gelip kafama falan gelmezse.
Şimdi bunlar patlayacak mı?
Güzel, bence güzel geçtik. Canlar çizmeye gerek yoksa çizmeyelim yani.
Ay çok kızgın.
Ne demişler? Çizmene gerek olmayan yerde çizersen silgin kaleminden önce biter demişler.
Kızgın küplerin altında kalma demişler bence.
Kızgın küplerin, <laughs> küplerin altında kaldım ben.
Kızgın küp. Kızgın küplerin altında kalma.
Peki şuraya şöyle bir şey yapsam tutacak mı o? Aman da ben geçtim sanki.
Ha.
Buna da böyle bir şey yapsam.
Hiç, hiç var ya, herkese bir şey yapayım diyorsun.
Güzel. Bence güzel geçtik. Buna da ay baksana bir anda nasıl yıktı bak.
Al. Sana şut çektiler. Sana şut çek.
Nanik bak uçuyorlar. <laughs> Şuradan da şöyle bir şey yapsam dur.
Gelen gidiyor, gelen gidiyor. Ha.
Yanlış yapmışım. Bak bunları yönlendireceğim. Yanlış ya, olmadı. Bunlara şöyle bir şey çizsem, eğim versem. Olmuyor. Niye olmuyor dostum?
Biraz daha mı aşağı yuvarlak mı çizmen lazım? Hah, kafana gelsin. Giden kafasına düşebilir mi gıd gıdı?
Hayır. <laughs> Bence burada ne yapacağız biliyor musun? Güzel.
Ya çok güzel vurdu. Var ya çok harika bir şut çekmiş gibi oldu yani.
<laughs> Peki ben burada ne yapacağım? Nasıl engelleyeceğim? Sürekli önümü mü engelleyeceğim?
Yani. Engellemezsen ağzına ağzına atarlar onu.
Sen ne yapıyorsun ya? Hah, hadi kendine kendine vur. Ben de şuradan yukarıdan geçeyim diyordum da kalemim kalmadı. Şunları sileyim ya. Sil sil şunları sil. Şunları sil dostum. Bunun üstünden geçmem lazım. Altından geçmeme izin vermiyor.
Sen mi çiziyordun orada bize? Ha?
Ya oradan bize sürekli bir...
Topları sen mi çiziyorsun? Eyvah. Bu sefer de bu buraya atıyor.
Ha ne oldu nanik? Hadi bakalım.
Heh.
Siz kendinize kendinize atın artık o topları. Ben rahat rahat geçeceğim çünkü.
Sizin olsun o toplar. Ama güzel şut çekiyorlar.
Evet dostum, çok iyi fırlatıyorlar. Peki burada geriye mi gönderecek?
Ya.
Ay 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 ay.
Acaba üstünden mi geçsen?
Sanki çok uzun gibi geldi yol.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Biraz böyle kendime engel koyacağım da bir dakika.
Ee?
Önünde sileceksin inşallah. Nereden geldi bu bulut?
<laughs> Aa! Aa!
Geliyor, kapat.
Gel! Ay! Bunları şöyle biraz daha yapayım. Tartamadık onları. Bak bunlar dolup taşacak, kafama düşecek. <laughs> Canlar oyun çok tatlı.
Geliyor. Çok tatlı diyor.
Size şöyle bir şey yapayım. Bak sizi şöyle tutayım burada. Hop taşıyorlar oradan da. Hop siz de şöyle tutayım.
Ee bunda.
Hop çok güzel. Siz de şöyle tutayım. Hop.
Harika. Ee, nereye gidiyor bu oyunun sonu?
<laughs> Mükemmel dostum. Bak oyunun yarısına kadar geldikçe. Aa!
İyi yanmadın ha. Ee, nerede bu toplar? Oo, sen nesin öyle?
Güzel çize çize gideceğim.
Yalnız noktayla tutuyor.
Dostum bizim şeyimiz kale, bizim yazdıklarımız çok değerli. Bizim silgimiz de değerli, kalemimiz de değerli. Yanlış yere koydum. Şuraya koyacaktım.
Ya aklıma birini getiriyorsun da neyse söylemeyeyim şimdi o videoda.
<laughs> Nihat Doğan mı geliyor aklıma?
Ay Tur abi geliyor.
Tur abi mi geliyor?
Sürekli sürekli özlü söz söyleyip durma ya.
Peki ben bunu yazdım, ne oldu? Düzgün çizemediğim için mi oldu?
Gitmesi lazım onun. Çok çirkin bir kare yaptığın için kabul etmedi.
Ha, karemi beğenmemiş.
Hı, üçgeni de düzgün yap. Ya bunu da beğenmeyecek diyecektim de.
Yani beğendi. Ama zor şeyler istiyorsunuz benden. Ben bunu normalde yapamam ki. Burada nasıl yapayım?
Yok artık çizmiş göstermiş.
<laughs>
Daha da mı yapamayacaksın?
Zorlanıyorum, zorlanıyorum. Güzel.
Neyse çizeceğin yerler geçti. Al. Kızdın mı? Ne oldu?
Bu ne? Arı.
E seni sokuyor bu.
Niye böyle bir şey yaptı? Niye sinirlendi?
<laughs> Zamanında çizmedin ki.
Buraya çizmemem lazım.
Zamanında çizip kapatacaksın arıyı.
Hadi yaka, hadi yakala. Ne oldu? Nanik. <laughs> Canlar oyun aşırı tatlıydı.
Uçarak geliyormuş.
Biz bayağı eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.